Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün Clash Royale birlikte bir maç açacağız. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Arkadaşlar bebek ejder var her zaman bebek ejder başımı severim. Bakalım ne olacak. Bu nasıl var oğlum, bu nasıl bir şey lan? Şöyle. Ben şundan atalım. Bebek ejder oraya çok fazla vurdu. İnşallah buz büyücüsü alamaz. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, buz büyücüsü kaptırmadık. Atak, atak kartı yok şu anda elimizde. Adamın elimde okçu var arkadaşlar. Ben de elimde şövalye. Böyle bir barbar bölü. Tam bir bebek ejder daha. Böyle bir tomruk atalım. Oo arkadaşlar çok çok güzel vurdu. Vurmasın be. Vurdu bir tane olsun. Şimdi felaket kulesini yıkmak yerine bir tane zehir atalım. O ana kule vurması çok olur. Tamam. Atak yapacak bence, evet. Şöyle. Şöyle bir tane şundan. Böyle bir tık geri ittirelim. Tamam. Arkadaşlar yani ben bu desti seviyorum arkadaşlar. Çünkü hem savunması kolay arkadaşlar. Atak kartımız olarak arkadaşlar mezarlık var yani. Ben artık bu desti seviyorum. Oynamak isteyen varsa oynasın yani arkadaşlar, ne diyeyim. Şöyle bir hemen mezarlık saldırısı. Bir tane buz büyücüsü evet. Maalesef vuracak arkadaşlar, bir şey yapamam ona. Böyle bir yavru ejder daha. Tam daha hemen şundan. Çık çok güzel be. Çık lan aslan parçası, çık be, yapma. Çıkmayacağım. Tamam, sorun yok. Şuraya bir tane evrim şövalye arkadaşlar. Çok güzel atak geliyoruz. Çok güzel atak. Hadi. Bir vurdu. Çok güzel. Tamam tamam hadi. Hemen ikinci bebek ejder. Sana buz büyücüsü hadi. Hadi ana kule gidiyor mu lan adamın, hadi bir şövalye daha. Hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar destemi oynamak oynamak isteyenler şimdi de destem desteler burada. Hoşça arkadaşlar benim teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.